Bildiğiniz gibi yaklaşık olarak artık bu sene otuzuncu yılımıza gireceğiz. Özellikle süt ürünlerinin yöresel ürün bölümünde ilerlemeye çalışıyoruz. Bu anlamda da butik üretime geçtik. Yani kişiye, ailelere özel üretim yapmaya başladık. Bunun yanı sıra biz özellikle fuarları anlamlı buluyoruz ve takip ediyoruz. Özellikle yöresel ürün ve gastronomi o fuarlarını takip ediyoruz, katılmaya çalışıyoruz ve katılıyoruz. Daha önce bildiğiniz gibi Türkiye'nin hemen hemen bütün yöresel fuarlarını bu sene gezdik, katılım sağladık. Bugün de altıncı Mezopotamya Gastronomi ve Yöresel Ürünler e, Fuarı'nda bulunmaktayız. Standımızı açtık. Bizler de Yüksekova'nın, Hakkari'nin, Yüksekova'nın üç firması olarak katılım sağladık. Bunlardan bir tanesi e, çok kıymetli Demeter Kadın Kooperatifimiz ve Balcı Nedim kardeşimizle beraber katılım sağlıyoruz. Önemli sonuçlar almaya başladık. Arkadaşlarla beraber özellikle e, coğrafi işaretini almış olduğumuz peynirle ilgili çok güzel olumlu sonuçlar gelmeye başladı. E, siz de takip ettiniz fuarı, özellikle Diyarbakır'ın e, sivil toplum bürokrasisi bizim ürün ve ürün standlarımızı çok anlamlı, güzel buldular. Bu da nedir? Bizi mutlu ediyor. Biz Hakkari Yüksekova adına e, biz de bir katkı sunmuş olmanın gururunu yaşıyoruz. E, umarım ki daha güzel fuarlarda, daha güzel, büyük, daha büyük fuarlarda da e, bir araya gelip ilimizi, ilçemizi ürün bazında tanıtmaya çalışacağız inşallah. Umarım ki e, sonuçları hepimiz için güzel olur. Bizim şu anda üretimini yaptığımız ürünler belki dört yüz, üç yüz, üç yüz yıl, dört yüz yıl boyunca yöremizde üretilen, evlerde üretilen ürünlerdir. Biz bunu nasıl yaptık? E, biz de bunu sunumunu işte daha dışarıya, yani ilimizin, ilçemizin dışına taşımaya çalışıyoruz. Bu da e, çok olumlu sonuçlar getiriyor. Siz de takip ettiniz. Yani bu tatta, bu e, e, bu güzellikte bir ürünü bulamadıklarını çoğusu dile getiriyor. E, ve e, almak istediklerini söylüyorlar. Biz de bu hizmeti sunmaya çalışıyoruz. Bizim amacımız ne olmalı? Aslında yöremizin böyle bilinmeyenlerini ortaya çıkartıp e, sunmak, dünyaya, Türkiye'ye sunmak. Bunu yaparsak hem ilimize hem ilçemize çok güzel bir katkı sunacağımıza inanıyoruz. Biz de elimizden geldikçe ilimize, ilçemize ürettiğimiz ürünlerle katkı sunmaya çalışıyoruz. Umarım e, sonuçları güzel olur hepimiz açısından. Teşekkür ediyorum.